on yedi Ağustos iki bin yirmi üç yılından yılına kadar olan seviyemiz buraya mühürlenmiş. iki bin dokuz yüz seksen iki seviyeymişim en son. Ya bir en azından on sekiz seviyede alay-, alsaydım da üç bin olarak tamamlasaymışız. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü seviye ekipmanlarımızla şöyle kabus modunda değişik bir etkileşim alabileceğimiz yer bakıyoruz kendimize. Edgefield iyidir. Gidelim. Edgefield Road. Önce Edgefield Street House muydu?
Right. Equipment set up before investigating.
Öyle bir şey. Güzel. Şuraya baktığım zaman mumla tütsüyü göremiyorum ya, şu alttakiler falan alışık olmadığımız için. Ulan diyorum yine mi tütsü almadık? Fotoğraf makinesini aldık. E M F aldık. Bir tane de bir tane de fener dışında kafa kamerası alıyoruz. Sen bize bir de telsiz ver. Oo, suyundan da kemiğe benzer. Şurayı yakalım abi. Give us a sign. Show yourself. Do something. Are you here? Oh ya, şöyle oje tahtasının olmaması beni ayrıca mutlu ediyor. Üst katta bir şeyler devriliyor yalnız ha. Geleceğim geleceğim. Bekle. Bir saklanacak yer bulayım, bir de ışığı açayım, geleceğim. Hala bir şeyler fırlatılıyor yukarıda. Lan aşağıdan da ses geldi gibi oldu. Evet. Şimdi sendeyim. Bir tane saklanacak yer var. Okey. Nerede fırlattın onu? Burada bir şey yok. Dostum. James Winter. Aha. Oğlum en güzel saklanma yerlerini kapatmışlar ya. E fırlatılan eşyalar nerede? Sıra sıra geçiyorum hani kaybetmeyeyim diye, atlamayayım diye sıra sıra bakıyorum. Heh.
Tamam, yaklaştım. Demek ki şu ya turuncu oda ya burası. Bingo. Bak şunları bile alıp atsa şöyle. Fırlatma sesi yani takır tukur bir şeyler düşüyor gibi oluyor. Şimdi burada olduğuna göre o zaman şu alttaki yazılar beyaz mı olacak hayalet konuştuğunda? Büyük olasılıkla. Hemen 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 gidip birkaç ekipman daha alalım. Voodoo bebeğimiz var, lanetli eşya. Ama şu an için değil de birazdan kullanacağız. Şunu ver abi. Kamera. Yazı dots. İğneyi de ekipmanla <laughs> toplarken kullandım yanlışlıkla. Ne oluyor burada? Cama vurdu. Şu içerideki cama mı vurdu? Aynen. Buraya vurmuş. Şimdi bu odada mısın? Diğer odada mı? Onu önce bir kararlaştırmamız lazım dostum. Böyle yapsak ne olur? Gayet başarılı. Koy abi. Videolarını, fotoğraflarını biraz birazdan çekerim diyecektim. Hayalet küresi var. Telsize konuşmadı ki kabus modunda olduğumuz için biliyorsunuz saklama durumu söz konusu. Telsize konuşmak e, yani iki kanıt verdiği için bir kanıtı saklayacak tabii ki. Bunu her neredeyse odasına hapsetmemiz lazım. Hayalet birini kovalarken tütsüyle uzaklaştır. Bir üyesinin, ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağla. Yine ekibinizin bir üyesinin avdan kaçmasını sağlayın. U V dondurucu termometre alalım. Bu da şey gibi. Trafik polislerinin alkol metresi var ya. Üfle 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 filan. sıfır nokta sekiz hadi sıfır eksi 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 sıfır nokta üç. Ah be. Şu an için dondurucu soğuk yok. Kitle abi, kitle kitle kitle. Her ne, her neredeyse. Şu cama da vurmuştu biraz önce. Hayalet küresi. Şş, cam. Kapı. Önümde hemen uçtu. Ver abicim şunu. Uza bastı. U V yok. Demek ki parmak izi kanıtı olmayacak.
Evet. Bu arkadaşın obaki olmadığını gösteriyor. Lan. Obaki olmadığını gösteriyor. Obaki olsa mutlak surette bize parmak izi kanıtlar. Rahatsız mısın oğlum? Şurada çıktı. E M F dört. Şimdi bir akıl sağlığı hapı taze, bir tane iğne basalım ya, tazeleyelim. Biraz gergin bir arkadaşa benziyor bu. Giderken ha, yok şimdiden basayım. Aktiviteye şahit olduk. Ee, şöyle ki hayalet küresi hala burada mı? Evet, tam olarak kameranın sağında şu anda. Dots'un yansıması gittiği zaman göreceğiz. Abi sağa sola dönüyor da yukarı aşağı niye döndüremiyoruz acaba? Sen bize bir tane de bu elimde kalsın. Bir tane haç ver. Bir tane de yazı defteri diğer odaya koyalım. Devasa bir alanı var ya. Şuna bak. Resmen karşı duvara kadar gidiyor. Şöyle yaparsam iki odayı da kapsayacak. Vay, ışığı patlatmış ha. Bunların içerisinde Mare, Yokai, Revenant, Hantu, Raiju olma ihtimali çok yüksek şu anda. Bak şimdi dostum. Şöyle bir şey yapacağız sana. Biraz zoruna gidebilir ama yapacak bir şey yok. beş nokta üç, üç nokta beş. Hayalet hala burada. Şurayı kontrol etmek istiyorum bir de. Tamam. Kapattık. Bu konuyu kap, bu defteri kapattık. Give us a sign. Do something, show yourself. Are you here? Şu an senin nasıl ya? Nasıl ya? Ya normalde sıfır ile beş derecenin arasında tamam dondurucu soğuk çıkıyor ama burası yirmi iki derece. Ya dondurucu soğuk değil. Buhar çıkıyor diyelim. Daha doğru olur.
Bug'da kaldım. Heh. yirmi iki derecede çıkmaz. Hani farklı bir oda, örnek veriyorum sekiz, e, on derece olduğunda mesela kamyonda falan tamam çıkıyor dondurucu soğuk kanıtı ama bir tuza ihtiyacım yok. Şunu alayım. Şimdi sen her ne kadar kendini göstermek istemesen de o saklandığın yerden seni çıkaracağız. Burada bir yer var mı acaba? Şuraya bir bakalım. Bak, en son bakmıştım ama yoktu. Oğlum kapıya ne oldu lan? Kapıyı kırmışlar. Tuza basıp durma birader. Son bir kez daha soğuk kontrolü yapalım. Parmak izi yok. Telsiz yok. Dondurucu soğuk yok. Hayalet küresi var. Dots yok. E sen ne için buradasın? Niye buradasın yani? Hala vuruyor bak. Küre burada. Öyle mi? Demek çıkmak istemiyorsun ha? Al. Defteri yazdı mı bu? Yok. iki, üç, üç. Oha, lanet lavı kesti. <laughs> Üçüncü seviye haçın muhabbeti arkadaşlar. Lanet lavı engelleyebiliyor bu. Ulan Polter gibi davranma bana. Hep burada etkileşimler. Şimdi. Defteri yazmıyor. Dost kanıtı vermiyor. Av başlattığımız zaman bunun genel olarak kim olduğunu anlamış olacağız. Bak. Lanetli eşyayı da kullandık bitti. Dostum o kadar etkileşime girdin. Varsa da göster şimdi. Vay.
E M F dörde kadar çıkıyor. Av mı? Değil. Av Revenant. Yukarı geliyor. Revenant. Give us a sign. O aşağıdan nasıl başlattı avı? James Winter. James. Uçacak bak merdivende beni görünce. James Winter. James. James. Winter. Geliyor. James. Av bitti. Heh. Revo. Eski dostum Revo. Hayat birini kovalarken tütsüyü uzaklaştır. Gelmedi. Av seslerden kaçma. Şu ikisini bir kere bunu geriye döndürsek yapmış olacağız. Şimdi sıfır akıl sağlığına ulaşmışız zaten. Hayalet ünit'i keşfet. Şu hayaleti bir işaretleyelim. Hayalet Revenant. Bir tane fotoğrafımız kalmış. Onu da çekelim. Etkileşimler, bozulmuş haç, tuz. Bak. Mükemmel araştırma bonusu görevi var arkadaşlar. Şu. En üstteki kabus veya daha zor mükemmel soruşturma bonusları kazan. Üç kere yapmak lazım tabii bunu ama şu anda bir tanesini yapmış olacağız. Ne, ne istiyor bunun için? Görevleri tamamla. Ee, aynı zamanda şu iki görevi şimdi yapacağım. Fotoğrafların hepsi üç yıldız olacak. Bu arada kemiği bulmam lazım. Hayal fotoğrafı da çektim. Yanmış haç. Kemiği kesinlikle almam lazım. Bozulmuş tuz. Hatta son fotoğrafta kemik fotoğrafı olsun ki işimizi garantiye alalım. Sen bir fotoğraf makinesi ver şimdi, içeride uğraşmayayım ben. Gidiyorum. Hayalet orada olduğuna göre kemik de yan odasında olabilir. Mesela burada. Mı? Lan şu ışığı bir elleme birader. Bırak. Banyoda olma ihtimali. Bir şey söyleyeceğim. Üst kata ben komple baktım. Kemik falan yoktu.
Gece görüşüyle baktım hatta buralara. Burada da yoktu. Garajda mı? Şey alt katta mı? Buralara filan inmiş arkadaş. E kemik. Pense var, top var. Tuza bastı. Lan av başladı zannettim. Bak şimdi garajda yok. Mutfakta yok. Bu ne? Bardaklar burada. Av sırasında hayaletin gezdiği yerler. Oğlum şu ne ya? Işık yansıması mı kemik mi o ya? Işık yansıması. Zamanı değil birader. Tuza bastı, yavaşladı. Hatta durdu. Aşağı iniyor. Kara tuzun çok güzel. Yemek beş verip duruyor. Siyah tuzun özelliğini gördünüz değil mi? Diyojen'e döndürüyor hayaleti. Tabii geçici bir süre. Evet. Birader kemiği alıp gideceğim. Şu an iki görevi de yapmış olmalıyım. Şu da av bitince olacak. Avın bittiğini buradan anlayacağız. Merdivende. Tamam av bitti. Ya şu kemiği verin bana lütfen ya. Abicim nereye attınız lan oğlum? Yakınlarında bir yerde çıkması lazım aslında ama yok. Yok abi kim bilir nerede ya. Lan dur zaman değil şimdi.
Oha, bu arkadaki yere sen ne ara geldin ya? Şimdi çekemem birader. Zaten bir tane aldım fotoğraf. İkinciyi vermeyecek. Beni kandırmaya çalışma. Akıl sağlığım sıfırlandı ya. Abi ben kemiği aldım mı ya? Hayır, almadım. E, ha burada mı? Buraya bakmadık. Ah be oğlum. Görmüştü. Allah'tan daha uzun süre yanıyor. Beni gördü çünkü oraya girerken. Tamam, mükemmel soruşturma bonusunu kazandık. Artık güzelce para alabiliriz burada. Dondurucu soğuk vermedi, yazıyı yazmadı. Bak, bunlardan birisini vermesi gerekiyordu. Alt katta. Yukarı çıkıyor. Geldi. Önümden geçiyor. Geçti. Arka oda. Ve bitti. Gidelim. Hain Revenant. Abi bak denk getirirse var ya acımaz ya. O kadar o kadar süratli bir arkadaş. Fotoğraflar tamam. Diğer eşyalar, ekipmanlar, her şey tamam. Sen hızlı olabilirsin de biz daha çeviyiz senden be. Revo. Mükemmel araştırma bonusu. Bunu arkadaşlar dört ile çarpacağız bu arada. iki yüz otuz dolar, yani yaklaşık bin dolar buradan para aldık. Evet, baktığımız zaman hayalet türünü keşfet. Yani doğru hayalet türünü bul e, görevinde, günlük görevi olarak e, çıkan görevde yapmış olduk. Fotoğraflardan yetmiş beş dolar. üç yıldız fotoğrafların tamamını çektiğimiz zaman demek ki yetmiş beş dolar para alıyoruz arkadaşlar. Bu arada şu çarpanlar, şu dört x'in altındaki çarpanlar ekstra olduğu için bunlar dörde katlanmıyor arkadaşlar. Sadece şu üsttekiler katlanıyor. Evet. bin sekiz yüz kırk da X P aldık ha. Gayet güzel, başarılı.